Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Konumuz Çocuklar Şiiri. Çocuklar Şiiri çocuklar dinleme ve izleme metnimiz. O yüzden bu metni dinleyerek yapacağız. Ama öncesinde hazırlık bölümüyle konumuza giriş yapalım. Yaptığınız resmi sınıfta sergileyiniz. Bu resimde neleri anlatmak istediğinizi arkadaşlarınıza açıklayınız. Yaptığınız resim derken kitabımız neyi kastetti? Hemen ona bakalım. Bir önceki dersimizin son kısmında sonraki derse hazırlık bölümü vardı. Burada resim defterinize sevgi konulu bir resim yapınız demişti kitabımız. İşte burada hazırlık bölümünde de bu resmi arkadaşlarınıza göstermenizi istiyor ve onlara bu resmi anlatmanızı istemiş. Sizler uzaktan eğitimde olduğunuz için tabii bu resmi arkadaşlarınıza ulaştırmanız zor. O yüzden evdeki ebeveynlerinize bu resminizi gösterin ve bu resimde neler anlatmak istediğinizi onlara açıklayın çocuklar. Şiirinizi dikkatlice dinleyiniz demiş. Şiiri dikkatlice dinleyiniz demiş. Evet çocuklar, şimdi şiirimizi sizin için ses kaydını ben yayınlayacağım. Sizler de birinci etkinliğimizi açıyorsunuz. Elinize kaleminizi, silginizi alıyorsunuz. Şiiri dinlerken birinci etkinlikteki boşlukları dolduruyorsunuz. Hadi hemen hazırlığınızı yapın. Ben de sizin için şiirimizi açıyorum.
Üçüncü tema: Erdemler. Çocuklar. Bir dünya özlerim. Sen ben kavgası yok. İşte böyle bir dünya bir barış tarlasıdır. Büyüyelim çocuklar. Yaşamak yıldızların altında. Yaşamak güzel şey. İşte meydan, işte bahçe. Oynayalım çocuklar. Yüreğimiz sımsıcak, bir coşkulu gür ırmak. Yeryüzüne sevgi sevgi akalım çocuklar. M. Güner Demiray. Üçüncü tema: Erdemler. Çocuklar. Bir dünya özlerim. Sen ben kavgası yok. İşte böyle bir dünya bir barış tarlasıdır. Büyüyelim çocuklar. Yaşamak yıldızların altında. Yaşamak güzel şey. İşte meydan, işte bahçe. Oynayalım çocuklar. Yüreğimiz sımsıcak, bir coşkulu gür ırmak. Yeryüzüne sevgi sevgi akalım çocuklar.
M. Güner Demiray.
Evet, şiirimizi dinledik. Sizler de birinci etkinlikteki boşlukları doldurdunuz. Gelin bir kontrol edelim. Doğru ya da yanlışlarınız varsa buradan düzeltebilirsiniz. Şiiri ikinci kez dinleyerek verilmeyen kelimeleri noktalı yerlere yazınız. Çocuklar, bir dünya özlerim, sen ben kavgası yok. İşte böyle bir dünya, bir barış tarlasıdır. Büyüyelim çocuklar. Yaşamak yıldızların altında, yaşamak güzel şey. İşte meydan, işte bahçe. Oynayalım çocuklar. Yüreğimiz sımsıcak, bir coşkulu gür ırmak. Yeryüzüne sevgi sevgi, akalım çocuklar. M. Güner Demiray yazmış çocuklar şiirimizi. Hemen e, şiirimizi ezberlemeye çalışalım. Birkaç kez okuyalım. Ne anlatmak istediğini anlamaya çalışalım. Ve evdeki büyüklerimize yine bu anladığımızı aktaralım çocuklar. Devam ediyorum. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Şair nasıl bir yer özlüyor? Evet, şair sen ben kavgasının olmadığı bir yer özlüyor çocuklar. Şair çocuklardan ne istiyor? Barış içinde büyümelerini, meydanlarda ve bahçelerde oynamalarını, sevgiyle akmalarını istiyor. Üçüncü etkinlik. Şiirin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz demiş. Burada sevgi, özlem, paylaşmak ve saygı kelimeleri var. Şiirin konusu yaşam sevgisi ve çocuk sevgisi, ikisi bir arada. Ben o yüzden bu şiirin konusunu sevgi olarak işaretledim çocuklar. Tabii şiirin birazcık da e, alıntılardan oluştuğunu ve sizler için konu belirlemede birazcık ağır olacağını görüyorum. E, ama tabii kitabımız bu şiirimizi bize ders olarak sunmuş. Bizler de dinleme metni olarak işliyoruz çocuklar. Evet, şiirimizin konusu sevgi ama özlemde işaretlemişseniz doğru kabul edebilirsiniz. Dördüncü etkinlik, şiire farklı iki başlık bulup yazınız. Özlenen dünya, dünya ve çocuklar. Bunlar benim bulduğum başlıklar. Sizler de iki farklı başlık bulabilirsiniz. Beşinci etkinlik, aşağıdaki sözlerden hareketle bir konuşma konusu belirleyiniz. Bu konu hakkında konuşmadan önce söylemek istediklerinizi zihninizde tasarlayınız. Evet çocuklar, geçen haberlerde izledim. Futbolcular bile önemli maçlar özellikle zihinlerinde oynarlarmış. O halde bizler de yapacağımız konuşmayı önce zihnimizde tasarlamamız lazım. Resim derslerinde bile önce size uyarıda bulunuyorum değil mi? Yapacağınızı önce zihninizde tasarlayın, ondan sonra resminizi yapmaya başlayabilirsiniz diyorum. Sizler de bu konuları okuyacaksınız ve bu konuları önce zihninizde tasarlayıp daha sonra konuşmanızı hazırlayabilirsiniz. Bakalım neymiş konularımız? Sevdiğin kimseyi ölçülü sev. Olabilir ki günün birinde düşmanın olur.
Düşmanına karşı da aşırı gitme. Belki günün birinde dostun olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözüymüş çocuklar. Sevgi dostlara saygılı olmakla güçlenir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Evet, sevgi üzerine çok güzel sözler bunlar. İnsan yalnızca sevdiği zaman kötülük etmez. Anatole France. Ben bu dünyaya kin değil, sevgi paylaşmaya geldim. Sofokles. Bunlar da önemli insanlar çocuklar. Büyüdükçe öğreneceksiniz. Sevgi ektiğimiz yerde sevinç büyür. William Shakespeare. Evet. Bu konulardan birini seçerek konuşmanızı hazırlayın. Bizler de derslerimizde bu konuları konuşalım. Video ortamında konuşmak zor. Altıncı etkinlik. Aşağıdaki şarkıyı öğretmeninizin yönlendirmesiyle sınıfta birlikte söyleyiniz. Ardından bu şarkının sözlerini bakarak defterinize yazınız. Evet çocuklar, çok bilinen bir çocuk şarkısıdır bu. İnternette videolarını bulabilirsiniz. Melodisi kulağınızda değilse internetten bularak bu şarkıyı öğrenin. Şimdi ben size sözlerini okuyacağım. Bir dünya bırakın, oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara. Islanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir bahçe bırakın biz çocuklara. Göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara. Ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara. Yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele, el ele verin çocuklar. Adnan Çakmakçıoğlu yazmış bu şarkımızı. Evet çocuklar. Evet, dinleme metnimiz bu kadardı. Metin etkinliklerini tekrar edelim. Ee, şiirimizi tekrar okuyalım çocuklar. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.